Diziyle ilgili bir şey duyduk. Ee, doğru mu değil mi? Doğruysa çok güzel bir şeymiş. Çok acayip. Herkes rolünü kendisi seçmiş. Doğru mu?
Doğru.
Gibi, evet.
Gibi. Nasıl oluyor o?
Neredeyse.
Yani genelde rol çıkar ve bu rol işte Özge'ye yakışır, bu rol Nesrin'e yakışır, bu rol için Tamer'i çağıralım denir, bir cast yapılır falan filan, audition yapılır. Bu nasıl oldu?
Ya özellikle kadın oyuncularda e, Kemal Bey, bizim yapımcımız Kemal Can, e, üç ana kadın rolü vardı.
Evet.
E, Zehir Ahu, Kara Leyla ve e, Begüm Birgören'in oynadığı Eylül karakteri.
Evet.
E, senaryoyu, birinci bölüm senaryoyu okuttu ve dedi ki hangisini kendinize yakın hissediyorsunuz, hangisini iyi oynayabilirim e, hissediyorsunuz? <clears throat> E,
Allah, çok acayip bir güven. Yani şunu aslında söylüyor size.
Cesaret aslında bu.
Oyuncular tamam, ben illa bunlarla oynayacağım.
hı hı. Hı hı.
E, değiştirmeyeceğim. İçindeki rolleri onlar seçsin yani. Evet, çok acayipmiş. E sonra?
Sonra e, <laughs> benimkini ikiye düşürdüler. Yani ikinci kez görüşmeye gittiğimde dediler ki Nesrin seni mahallede görmek istiyoruz. Dolayısıyla bir Zehir Ahu bir de Kara Leyla kalmıştı. Sonra e, Özge'nin Zehir'i çok istediğini e, duydum.
Evet.
E, ben de Kara Leyla için daha e, zorlanacağımı hissettim. Çünkü çok e, zor tarafları var karakterin. İşte dans edebil-, dans etmesi gerekiyor e, vesaire.
Neydi? Ha, dans, evet. Bir oryantal durumu var Kara Leyla'nın.
Dolayısıyla evet.
Filmi izleyen var mı aramızdan? Evet, A romanı. Bir şey daha rahat cevap ver. Dizi izliyor musunuz? İzliyorsunuz, evet. Evet. Ben izleyemiyorum.
İki kişi. <laughs>
Vallahi izleyemiyorum yani.
Çok normal bu çalışma temposu.
Hem çalışma temposu hem devamlılığı olan şeylere bir türlü bir alışkanlığım yok. Yani devamı olan şeyi getiremiyorum. Yani bir yerde kesiliyor bende. Sonra da bir daha toparlayamıyorum. Orada kaçıp gidiyor yani. Pardon, Kara Leyla'nın çalışması, Kara Leyla çalışması <clears throat> zor bir ee, roldü.
Roldü. Evet ve hani oyuncuların genel olarak beni en çok hangisi zorlarsa onu isterim gibi bir havaları oluyor ya, bende de öyle bir.
Ha, evet, zor bir şey gelsin böyle, enteresan bir şey gelsin.
Evet, sürprizli olsun.
Nasıl çalıştın? Oryantal dersleri aldın mı?
Evet, üç buçuk ay kadar.
Üç buçuk ay kadar.
Evet.
Daha öncesinde var mıydı sende?
Yoktu, hiç sıfır.
Hiç yoktu.
Hı hı.
Kimden aldın oryantal derslerini?
Özlem İdilsu.
Özlem İdilsu'dan aldın.
İdilsu.
Zor muymuş, kolay mıymış?
Çok zormuş. Hele şimdi kol, kolu kırınca. Hayır, hayır. Hayır. Kolum kırık.
Kolu kırık.
Ben bir dakika. <clears throat> Bir dakika. <laughs> Seyircimizin, işte seyircimizin güzelliği bu. Oyna derken böyle alkışlıyor. Oyna. Oyna. Yani bunun altında, bunun, E çal bari de zaten. <laughs> Dur abi dur dur. Bunun altında şu var yani, hani oynamasan da biz zaten oynuyoruz. Allah'a şükür kimseye ihtiyacımız yok falan. Ee, yok şimdi öyle oyna oyna diye de burada e, tabii böyle hani göster amcanlara gibi de olmaz yani, o öyle oyna diye de.
Ya bu yani...
Ya kolu kırık olmasa Nesrin şu an sahnede.
Gel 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 gel. Yok yok. Yok bundan bundan on sene önce olsaydı, on sene önceki Beyaz Show yapıyor olsaydım gerçekten de seni hani kalk oyna falan böyle niye göbek atmıyorsun falan derdim. Ee, şimdi de derim yani bir sıkıntı yok aslında.
Ama bana acıyorsun.
Acıyorum sana.
Acıyorsun bana.
Evet. Dur. Dur hanım pardon. Acıyor yani acıyorumdan bileğinden dolayı acıyorum. Şu anda böyle zor bir pozisyon, kalkacaksın yetmiş milyonun önünde bir anda ne oldu yani göbek atmaya.
Önünde.
Dur be abi. Aa, o orkestrada kim kendini tutamıyor? O, o adam kim yani? Onu merak ediyorum. Adamlara dur diyorum dayanamıyor. Allah tam tam tam.
Omzum kırıldı galiba.
Pardon özür dilerim.
<laughs>
Çarptın mı? Vallahi kusura bakma özür dilerim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor ya? Çoktandır. Dur. Dur. Çoktandır kimseye yazmamıştım vallahi. İnsan bir süre sonra çünkü şey oluyor yani o şeyi kaybediyor. Yok yazamıyorum, kaybetmişim yani. O bir meleke, onu kaybetmişim yani yazma melekemi. Yok oynamak bak oynamak istiyorsan gerçekten de dağıldım evet.
Eyvah. Dağıldı. <laughs>
Oynamak istiyorsan gerçekten de.
Aa!
Allah. Bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Çocuklar bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika.
Ya bir dakika. Ana hakim olamıyorum bu ne ya?
Şöyle bir şey var. Beyaz.
Efendim.
Eğer Nesrin nasıl göbek attığını merak ediyorsa herkes, Star T V'de bu video var ve yaklaşık...
Ya orada herkes izler.
Hayır!
Ben ha, ha oradan git Allah'ın ya.
Yaklaşık...
Burada
Yaklaşık sekiz bin kere falan izlenmiş.
ya bırak böyle sosyal sorumluluk projesi koydun ortaya şimdi buraya Nesrin'in göbek atmasını isteyenler otuz iki elliye.
Onun biri de benim zaten.
E, falan diye. Bu neymiş?
Bir şey söyleyeceğim. Benim arkamdan orkestrayla çalıştınız mı sabah gelip? Bu ne, bu ne uyumdur böyle yani? Kimseye ister atsın ister atmasın. Kimseye muhtaç değiliz. Allah'a bin şükür.
Süper ya. Çok iyi. Deminkini, deminkini.
Aha güzel.
Çok iyiydi ya.
Güzel.
Çok iyiydi yani.
Allah. Abi, abi işte bak kadınlar böyle. Tam, tam kadın psikolojisi yani. Ötekini çıkartmasan bu yapamıyor yani, anladın mı? Ötekini, ötekini önden göstereceğim. Bak bunu getiririm. Bak bunu getiririm ona göre diyeceksin yani. Evet. Harika. Hem sevgili Kumsal, Kumsal'a hem sevgili Nesrin'e çok teşekkür ediyoruz. Nesrin'cim durumu anladım. Buna bastım mı hiç oraya gerek kalmadan sen burada...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.